Hepinize yeniden merhaba. Yine ben. Bugün sizlerle Mihail Tal ve Anatoly Karpov'un oyununu inceleyeceğiz. Belki de son zamanlarda anlattığım en iyi oyunlardan biri bu olabilir. En sonki Max Euwe oyunundan yarışır. Bakalım. Benim düşüncem bu. Siz bakalım bu oyunu beğenecek misiniz? E dört. Bu arada beyazlar Mihail Tal E dört, C altı Karokan savunması. C dört, D beş. E alır D beş, C alır D beş, C alır D beş. Burada tabii ki vezir alır D beşte olabilir. Ama bu piyon zaten düşmeye meyilli. At F altı. Biraz daha baskı yapalım. At C üçe de alabilirsin bunu. Öyle de yapmış. At alır D beş. Karpov burada aslında birazcık daha taşlarını aktif kullanmaya çalışıyor. Ve D beş karesinin kontrolünü almaya çalışıyor. At F üç değişimi biz yapmıyoruz. Yani tarafsız anlatmaya çalışıyorum bu konuda. Yoksa teli tuttuğumdan değil, yanlış anlaşılmasın. Şimdi at alır C üçe B alır C üç. Neden D alır C üç değil? D alır C üçten sonra vezir alır D bir ve şah alır D bir. Rok bozulur. Güvenlik. Eh. B alır C üç bu yüzden. G altı. Eğer fil burada olursa bu piyon açmaz da ve bu sizin tamamen işinize yarar. D dört bunu engelliyor. Fil G yedi. Tabii ki de hala bu çapraza bakması güzel. Ve atın gelişimi artık yapılmalı. Çünkü bu at gelecekte bizim başımıza bela olabilir. Bence bu atı geliştirin artık. Bakın bu sadece benim fikrim. Fil D üç. Bu arada maçı ben de sizinle birlikte izliyorum şu an. Yani doğaçlama tamamen. Fil D üç. Kısa rok.
Şimdi aslında atın merkeze gelmesi güzel olabilir. Kısa rok, at C altı. At C altı artık bu at gelişildi. Son bir gelişilmesi gereken bir taş varsa bu da bu arkadaşımız. Vezir kanadı fili. Kaleye bir. Şimdi buraya bakıyoruz. Kale E sekiz. Burayı savunmuş. Bilgisayar yanlışlık diyor. Bunu size bırakıyorum. Ne, fil G beş. Burada evet, bu devam yoluna da bir bakalım. Şimdi fil G dörte, fil E dört, vezir C yedi, H üç, E altı, vezir E iki, kale A D sekiz, at G beş. Valla Stockfish ne yapmışsın ya? Ben şimdi bunu videoya uzatıyorum bunu anlatırken. Fil C sekiz, vezir C dört, kale D yedi, fil D beş, E altı, fil alır E altı. Mihail Tal tabii ki fedayı sever. Mihail Tal'a göre yapmış bir pozisyonu. Şimdi zaten F alır E altıya şu var. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bir devam yolu var. Evet. Kale E birden sonra kale E sekiz demiştik. Fil G beş. Bu da yanlışlık. Neden? Bakalım. Fil G dörtten sonra böyle kale B birmiş en iyisi. Ne olurmuş? E beş oynarmış. Fil G beş, fil E altı. Bu da bir hata deniliyor. Valla bu, bu oyun işte bu yüzden güzel. Hata olduğu için. Şimdi kale alır E altı. Kalite fedası. F alır E altı ve fil C dört. Açmaz. Evet, hata diyor. Vezir B üç daha iyiymiş.
Evet. Bu fil burada daha iyi olabilir. Bence iyi. Be- bence. Bakın şu anda kafanızı karıştırmak istemiyorum. Stockfish delirdi. Vezir D altı. Ne istiyor? Yani artık bunu da satranç seven biri rahatça anlayabilir. Şu ekranda biraz şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle. Evet. Bu daha iyi değil mi? Şöyle daha iyi. Vezir E iki, şimdi at D sekiz, bunu da Stockfish on dört yanlışlık demiş. Bu oyunda doğru olan bir hamle yok ki. Kale E bir, piyonu istiyoruz. Kale C sekiz. O zaman ben de eğer sen piyonu alırsan vezir alım gibi bir hamle olamaz. Zaten vezir R altı şah, vezir R altı, kale alır R altıdan sonra gene buraya geçer. Evet. Evet. Kale C sekiz, at D iki, burayı savunduk. Bunu da yanlışlık. Ya senin do- do- doğru dediğin bir hamle var mı ya? Stockfish. Bu şah sekize de yanlışlık demiş. Nasıl bir oyun seçtiysek artık. Ben, ben bakın bence gayet doğru. Bu şah sekizden sonra ne var? yedi yedi yeriz. yedi yeriz. yedi. Ha. Evet, bu kaliteyi iki tane azaltır. O ha tamam ya. Ben de niye şah bir yanlışlık diyorum. Neyse at E dört. Vezir C yedi. Fil B üç. E beş ve H dört. E alır D dörtte. Şimdi H beş. Piyon fedası. Güzel. C alır H beş. Çok büyük hata diyor. Stockfish ne düşünüyormuş? Dur bakalım. Vezir B altı. Vezir B altı oynasaydı böyle de. Vezir B altıya So- sonrasına karışmam. Burada iki materyal kaybediliyor. O sıkıntı. Evet, siz de görüyorsunuz şu anda zaten. Ama Tal tabii ki hata yapmayı seven biri. Bunu artık ben sorgulamıyorum. Vezir alır H beş. Bunu yapan Tal'e bir dakikalık saygı duruşu. Yok yok, video durmadı. Gerçekten öyle. Neyse. Kale F sekiz. Fil C iki. Bu da yanlışlık. Durun durun, daha bitmedi. C alır D dört daha iyiymiş. Vezir D yedi. Vezir H dört. Fil H dört. Sonra ne var? Fil alır E yedi. Aha. Verdiğim materyali geri alırsın. Hı, tamam. Neyse. Daha sonra vezir E beş. At G üç istedik, açarak istedik. Bir dakika. Şimdi bunu alırsa ne olur? Bir aktivite yapıyoruz. Şu. Vezir alır E bir. Şah H iki. H altı. Fil alır H altı. Şah G sekiz bir hatada. Neden mi? Çünkü şu anda bu pozisyonda bir kale feda etmenin Tal için hiçbir önemi yok. Bu adam kaç tane feda yapmış ya? Bakın, fil alıyor, kalite fedası yapıyor, üstüne kaleyi veriyor. Burada piyonu boşta. Burada iki piyonu da boşta. Bu fil hemen düşebilir. Bu adam ne yapıyor? Fil alır G yediye. Şimdi yapacak hiçbir şey yok. Kale alır F iki. Eh. Yani ben buradan bir mat istersem oldu oldu, olmadı son bir deneme. Vezir H yedi. Zaten üç hamlede mat var. Bulun bakalım. üç hamlede matı bulun. on saniyeniz var. Bakalım bulabilecek misiniz? Videoyu durdurmak tamamen serbest. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Vezir H yedi şah, şah F yedi. Vezir G altı şah, şah G sekiz ve fil H altı şahta Karpov oyunu terk etmiş. Yani bunda çok da anlanmayacak bir şey yok aslında bu pozisyonda. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın görüyorum. Lütfen abone olun. Kaç tane gönderi geliyor size? Bakın otuz bin küsür gönderi gelmiş toplam. Sadece üç bin yüzünü izlemişsiniz. Sizden bunu da mı görecektim? Şaka yapıyorum şaka. İsterseniz abone olun ya da olmayın. beş materyal gerideyken nasıl kazanılır? Bunu gördünüz. Satrançla kalın. Her şeyi yapın. Hoşça kalın.